Ee, onun için bağlanmak istedim. Ee, Muhteber Aslan'ın konuşmalarını dinledim.
Ha, Muhteber Hanım'ı tanıyor musunuz?
Serap denilen bayanı da çok iyi tanıyorum.
Muhteber Hanım'ı tanıyor musunuz?
Ee, hepsini tanıyorum. Herkesi çok iyi tanıyorum. Ben yirmi senedir Çınarcık'tayım. yirmi senedir Çınarcık'ta ikamet ediyorum. Muhteber'i yirmi senedir tanırım. Muhteber de yirmi senedir arkadaşımdır. Muhteber de mert bir kadındır. Serap'ı da çok iyi tanıyorum. Serap'ın neden böyle bir şey konuşma gereği duyduğunu da bir türlü anlamış zaten değilim. Tuğyan'ın kendisiyle kesinlikle bir samimiyeti, bir arkadaşlığı, bir muhabbeti yoktu. Annesi evet yıllar önce Yücel annem, ben o binada otururken komşumuzdu. Annesi de çok hanım, çok değerli bir kadındı. Yani ben kayınvalidesi değil, ben e, Serap'ın gelinini tanımıyorum.
Kayınvalidesi o arabanın içinde olan.
Çünkü e, Serap'ı tanıyorum.
Gelini?
Hani e, Muhteber'le beraber arabada olan şahsı tanıyorum. Ama e, çok büyük bir samimiyetim yok.
Kayınvalidesi Serap'ın.
Kendisi daha önceden bir iş yeri işletiyordu. İşlettiği iş yerinden dolayı da kendisine müşteri olarak gitmişimdir. Ama Serap'ın bizim hayatımızda, bizim yaşantımızda kesinlikle yeri yoktur. Ha, Muhteber'in arabasında denk gelmiştir.
Evet.
E, çünkü yıllar öncesi Muhteber Aslan'ın da yanında kendisi çaycı olaraktan arkadaşımın e, otel galerisi vardı, işletmesi vardı, gar-, e, rentekarı vardı, emlak ofisleri vardı. Onun yanında Serap Hanım onunla beraber emlak dükkanında çalışıyordu. Ama Serap Hanım'ın
Serap, şimdi şey söyleyelim çünkü karışacak. Bize bağlanan kişi Serap Hanım'ın geliniydi. Serap Hanım değildi.
evet geliniydi. Serap'ın kendisi değildi. Gelinini kesinlikle tanımıyorum.
Serap, e, Serap bir izleyicilerimize anlatayım bir saniye Özgür Hanım. Serap Hanım aslında Muhteber Hanım'la arabada olan ve yolda Tuğyan'ı birlikte gördükleri ve aldıkları kişi. Ve olan olayı tekrar anlatayım.
Evet. Bir de annesi olduğu söyleniyor ya.
Evet, kayınvalide Serap sonrasında bunu gelinine anlatıyor.
Doğrudur.
Kendi öncelikle bir programda bağlanıp yaşadıklarını anlatıyor. Şimdi bunu söyleyeyim. Yani kendi anlattığı röportajları var.
Evet.
Sonra gelini dedi ben konuşayım olarak söylemiş, bizim arka planda ekibimizin yaptığı şey. Geliniyle konuşuyorlar ee, ve gelini diyor ki ben bana tüm her şeyi anlattı kayınvalidem. Ben onun anlattıklarını anlatayım, nasıl yaşadığını yani yaşamış olarak anlatayım. Ama kayınvalidem tüm bunları bana bu şekilde birebir anlattı. Yanında kayınvalidesi de vardı biz konuşurken ve hepsini doğruladı. Bu arada kayınvalidesinin doğrulamadığı hiçbir şeyi anlatmadı. Onu da özellikle belirteyim. Buyurun Özgün Hanım.
Ee, Esra Hanım, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bütün herkese bunu soruyorum. Şimdi benim ağzımla, şimdi yani siz şimdi benim ağzımla, e, benim yanımda olmadan, benim o ortamımda bulunmadan bir şey konuşabilir misiniz? Yani bu bir e, gerçekçi bir payı olabilir mi? Ki olamaz. Şimdi benim ağzımla kızım,
Şöyle olabilir, şöyle olabilir Özgün Hanım. Yanında gerçeği anlatan da duruyor. O da evet okeyliyor her şeyi.
Ha.
Yanındaki yani arabada olan birlikte yan yana ikisi. Yani ayrıca aramıyor.
Ama şimdi Esra Hanım, şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bunu gerçekten söyleyeceğim. Şimdi siz gerçekten bir psikologsunuz ve insanların gerçekten yüz hatlarıyla, şekliyle, şemaliyle iyi kötü okuyacağınızı tahmin ediyorum.
Hı hı.
Dün bağlanan As- Muhteber Hanım, e, benim de kendisi çok samimi arkadaşımdır. Yani beraber oturup kalktığımız arkadaşlarımdan bir tanesidir. Muhteber yalan konuşmaz. Neyse onu söyler.
Hı hı.
Yani burada birine bir şey oldu, yanında neyse onu konuşur. Ben zaten Serap'ı da anlayamadım. Yani Serap'ın bu olaylara girip gelinini takviye etmesi. Ben şunu düşünüyorum, artık millet oturup başka bir şey değil de yani e, yanlış anlamayın tabii, bir cinayet varsa ortada, gerçekten böyle bir şey varsa ortada tabii ki çıksın. Ben de aynı fikirdeyim. Bu çocuğum da olsun, kızım da olsun. Yani bu bir araştırılsın ama ne olmuş artık biliyor musunuz? Şu olmuş. Mahalle dedikoduları mışlı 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 bu konumlara geliyor. Şimdi Tuğyan için uyuşturucu kullanıyor denildi. Bak raporlarını aldı. Dün akşamın elindeydi raporları. Yani e, hep mışlarla yürünüyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Hı hı.
Şimdi es, e, Serap bir kere bizim hayatımızda olan bir insan değil.
Bakın.
Hı hı.
Serap'la bir yerde denkleşirsek ya da bir işimiz düşerse, onun bir salonu falan vardı. Yani dediğim gibi o da bir sonradan bir işletme falan açtı. Aramıza girdi. Ama e, hiç hayatımızın içinde olmayan insanlar da bu şekil çıkıp yorumlar yaptığı için gerçekten bunun üzgünlüğünü yaşıyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi ben de?
Hı hı. Peki şunu söyleyeceğim. Diyelim Serap doğruları söylemeyen biriydi. Sadece şunlar doğruydu. O gün arabada olduğu, o gün içeride e, gerçekten partnerinden ayrılmış bir kız var. Üzgün bir kız var. Bunlar doğru. A- Aha, hah, anlatın.
Onu da anlatacağım Esra Hanım. Onu da anlatacağım. Ee, Tuğyan nişanlısından ayrıldı.
Evet.
Evet doğru. Neden ayrıldığını da ben size çok güzel bir şekilde izah edeyim.
Ha söyler misiniz? Çok güzel.
Tuğyan hastanede çalışırken nişanlısının kıskançlıkları yüzünden nişanlısı işten çıkmasını istedi.
Evet.
Hiçbir şekilde paraya, maddiyata ihtiyacı olmadığını, ona her şekilde maddi desteğin olacağını ama o hastanede çalışmasını istemedi.
Hı hı.
Bu yüzden de bunlar kavga ettiler. Tuğyan eve geldi. Gül abla da tuttu Tuğyan'a dedi ki, Tuğyan seni başta bu şekilde üzen insan ileride seni daha çok üzer dedi. İlk bir evliliğinde sorunlar yaşadın. Ben ikinci evlilikte böyle bir sorun istemiyorum dedi.
Hı hı.
Tuğyan da nişanlısını çok sevdiği için evet belli bir süre ayrıldılar. Gül abla evet baskı yaptı mı? Yaptı. Ama çok kötü bir baskı değildi. Annenin kızını, evladını koruması gereken bir baskıydı.
Yani annesi kıskançlık sebebiyle çok baskıladığı için bu adamı istemiyordu, öyle mi?
Anlatabiliyor muyum? Evet. Sonra, sonra bunlar barıştılar Esra Hanım.
Evet.
Biz yemeğe gittik. Kocaman çiçekler getirdi. Çiçeklerle aşkını ilan etti. Bir daha seni kızımı üzersen gebertirim dedi. Gül ablanın biraz e, şeyli farklı kelimeleri de vardı.
Hı.
Onları şu anda burada söyleyemem.
Hı hı.
Yani böyle bir yaşantının içerisindeyken insanlar, insanları şu anda zan altında, yani o bebeler bak şu anda dışarıya çıkamıyor. Yani e, bu dışarıdaki dedikodular insanların bilmeden ve o insanların içerisinde yaşamadan yorumları insanları farklı yerlere getiriyor. Benim demek istediğim sadece bu. Şimdi dün arkadaşımı da, yani Muhteber'i de,
Peki Öznur Hanım, şunu da sorayım size. Şimdi e, aslında diyorsunuz ki sadece kıskançlıktan ayrıldılar ve bir ay önce barıştılar ama hala küslerdi muhtemelen çocukla. Çünkü e, ama bize şey bir röportajı da röportajda biz üç aydır görüşmüyoruz.
hayır küs değillerdi. Kesinlikle küs değillerdi.
Benle arası kötü dedi. Şey e, diğer yani Ar- Kervan.
Ay, Kervan'la üç aydır arası kötüydü ama öyle kötü değildi. Nasıl söyleyeyim size? Ee, görüşüyorlardı. Yani çok kötü değildi.
Aa.
Bak bu kadar söylüyorum. Kötü değildi.
Ha Gül yani Kervan Bey şöyle dedi. Güllü Hanım kızıyor ben kızıyla görüştüğüm için üç aydır görüşmüyoruz. Aramız kırgın dedi.
E, işte bak şunu söylüyorum. Çünkü Kervan çok kıskanç bir çocuktu. Yani kıskanç bir adamdı.
Hı hı.
E, belki Gül ablanın dediğim gibi, yani ben Tuğyan'ın Kervan'la görüştüğünü biliyorum. Bak bunu çok açıkça, çok açık yüreklilikle söylüyorum.
Hı hı. Güllü Hanım biliyor muydu?
Biliyordu. Gül abla da biliyordu.
Ama istemiyordu sanırım hayatında olmasını.
Evet, onun kıskançlıkları yüzünden istemiyor Esra.
Hı hı. Peki bu yüzden...
İşte şöyle söyleyeyim, e, Tuğyan'ın bir erkeğe bağlı yaşamasını istemiyordu. Ben seni okuttum, eline mesleğini verdim, kendi ayakları üzerinde kalmalısın, ne olursa olsun kendin olmalısın diyen bir kadındı.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi Güllü Hanım haklı. Şimdi bir anne olarak kızının tabii ki de çalışmasını, kendi kendine ayakta durmasını ister. Sadece Serap Hanım'ın şu dediği doğru ya. Serap Hanım or- orada şunu söylüyor. Ya evet tartışmışlardı, hani annesine kızgındı. Öldüreceğim, ağlayarak bindi arabaya ve öldüreceğim o o'yu ve göreceksiniz siz de dediğini söylüyor.
Ben e, ona inanmıyorum çünkü şöyle söyleyeyim. O kelimeyi kullansa kullansa mesela bana kullanır, benim kızıma kullanır, benim çocuklarımla otururken kullanır.
Kim ne kullanır size?
Benim de bakın, bakın ben dün akşam da Tuğyan'la görüştüm.
Hangi kelime?
Ben yedi yirmi dört Tuğyan'la görüşüyorum.
Bir dakika. Hangi kelimeyi kullanır size? Güllü Hanım mı?
Tuya.
Anlayamadım.
Hangi kelimeyi kullanır size?
Yani annesine olan kinini, öfkesini, öldüreceğim kelimesini kullanabilse, yani kullanmış olsa. Yani bakın öfkeyle sinirlenmiş, e, bak birebir benimle dertleşen, konuşan teyze, işte annemi sen ikna edebilirsin, ara diyen, ya teyze şu annemin altından gir üstünden çık bazı konularda.
Evet.
Teyze işte anneme kendimi anlatamıyorum dediklerinde. E benim çocuklarım da Gül ablaya aynıydı yani, ablama aynıydı. Şimdi bunu benim çocuklarım diyorum çünkü gerçekten çocuklarım. Bunu konuşmayan, bunu gidip dışarıdan hiç tanımadı. Serap'la oturmuşluğu yok, sohbeti yok, muhabbeti yok. Bir çay sohbeti, bir insan bir çay içmeli bir insanla.
Hı hı.
E, bunu arabadan şeyden alıyorsunuz.
Peki belki
on dakika dedi ya dün Muhteber, on dakika bile sürmüyor arabayla.
evet.
Ee, Kestanelik'ten Çınarcık'ın merkezine inmek arabayla beş dakika, bir dakika, iki dakika falan yani. iki dakikanın içerisinde Tuğyan ne anlatabilir, ne konuşabilir ki ve hiçbir şekilde, hiçbir şekilde tanımadığı insanların yanında Tuğyan konuşmaz. Yani <clears throat> Tuğyan öyle anlatıldığı gibi agresif, bilmem ne, hepimiz zaman geliyor sinirlenebiliyoruz.
Ama
Zaman geliyor hepimiz olaylara karşılık tepki verebiliyoruz.
Şimdi e, çok Özgün Hanım, aslında hanımefendiye ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi e, ulaşırlarsa tekrar. Şimdi bir hanımefendi e, Tuğyan Hanım'la karşılaşıyor ve bir olay yaşıyorlar.
Hı hı.
E, Güllü Hanım'ın kızı olduğunu biliyor. Yine Çınarcık'ta kendileri karşılaşıyor ve sohbet ediyorlar. Mesaj olarak da var telefonunda. Şimdi kendisini de bağlayacağız. Sen Güllü'nün kızısın, e, fotoğraf çektirelim ama annenle çektirelim olarak gibi bir şeyleri var. Yani onun tam detayını öğreneceğim. Tuğyan da onun e, onun kızı olmak hiç umurumda değil. Onun kızı olmayı da hiç sevmiyorum.
Esra Hanım, ben size şöyle söyleyeyim mi?
Ölse hiç umurumda olmaz diyor.
Lütfen rica ediyorum. Bak gerçekten rica ediyorum. Şimdi e, Gül ablam Türkiye'ye mal olmuş bir insan. Şimdi e, yani buraya bağlanan insanların gerçekten niçin ve neden bağlanmak istediğini de anlamış değilim. Yani e, tamam bir ölüm var. E, bu cinayetse de Allah'ım inşallah çıkarır. Allah'ım inşallah öyle bir şey de yoktur. Bakın ben şu böyledir, şu